Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün klasman kasıyoruz. Bugün dördüncü klasmandan üçüncü klasmana çıkmaya çalışacağız. Bekliyoruz. Açılmasını bekliyoruz futbol. Açıl artık. Kamerayı da küçülteyim. Evet arkadaşlar, ekranımız geldi. Hemen kadromu göstereyim. Böyle şık bir kadromuz var. Yani güzel. Hatta şöyle Dani Olmo'yu alalım. Dani Olmo'yu dener, deneme, denemiş oluruz. Şimdi klasmana girelim. Klasmana girelim. Maçımı, maçımız gelsin. Tekrar beraber olacağız. Tekrar beraber olacağız. Klasmana geçelim. Hadi klasmana geçelim. Evet arkadaşlar, geldik klasmanımıza. Beşinci klasmanız. Haydi bismillah deyip başlayalım. Uf ya, elim kamerada gözüküyor ya. Çok kötü. Kamera nerede güzeldi ya? Burada hiç olmaz. Burada oyun. Burada da olmaz. Burada da olmaz. Ha, burada iyi. Zaten hep oradaydı. Ama orada hiçbir şey yok. Bu arada çok pişman gibi gözüküyorum. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon. Düştüm balkondan. Ben, ben çok iyi popom.
Normal şöyle olması lazım düz olması için. Ama oyun, oyun oynadığımız için, yatakta yattığımız için şöyle.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu arada arkadaşlar afişler nasıl?
Galatasaray against Portugal.
Şöyle Icardi, Mbappe, Lewandowski. Güzel. Evet, maçımız başladı. Hızlı başladı rakip. Duef. Def'ten kötü pas. Van Dijk aldık. Rahat oynuyorum. Bravo be. Van Dijk'ın canını koyduğu yeri gördünüz mü? Çok iyi. Hadi ya, bir kontra yakalayabilsek aslında. Her şey düzelecek. Adama asist yapacağız. Çok iyi pas. Ve Burak Yılmaz ilk golü biz buluyoruz. Burak Yılmaz açılışı yapıyor. Aslında burada da kart göz gözükmüyor. Nereye? Şurayı. Evet, burayı.
The goal scorer for Portugal after eighteen minutes is number nine, Yilmaz.
Güzel orta. Ah. Bravo. Çok kötü pas. Ah be. Hadi ya. Bu ne? Çok kastı. Ne olduğunu bile göremedim. Göremedim çünkü.
Kamerada güzel görüneyim diye hiçbir şey. Allah Allah. Arkadaşlar yemin ederim çok kasıyor. Zanetti. Katlet. Hocam penaltı. Arkadaşlar canlı yayında olsaydık nereye vur, vurmak istediğinizi yazıp söylerdiniz. Ben kendi, kendi isteğime göre yapacağım. Hmm. Zaten adamı yeni almıştık. Dani Olmo ile vuralım. Dani Olmo. Dani Olmo atabilecek mi? Çok merak ediyoruz ve attı. Bravo Dani Olmo. Çok kastı ya. Kasması daha güzel olacak ama maalesef arkadaşlar kasıyor yani, benim bir suçum yok. Oh be. Aldık. Bravo. Ya. yüz yedilik Hazard. Üçüncü klasmandan beşinci klasmana düştüm ya. Hadi. Ah. İlk yarı sonucu iki iki. Hadi ikinci yarıya geçelim. Ve geldik arkadaşlar.
Substitution for Galatasaray.
İkinci yarıdayız.
Number twenty-three, Bale.
Flaco Lopez'i çıkarıp Raul'ü aldık ve diziliş değişikliği yaptık.
Mbappe.
İnşallah daha güzel olur.
Coming on the field,
Ben Olmo'yu O S'ye çektim.
number nine,
Raul'ü de çok beğeniyorum.
Substitution in progress.
Sahte koşucu cidden mükemmel. Sahteden koş atı.
Evet, orta. Dani Olmo! Dani Olmo! Maçın sonunda bu arada Dani Olmo'ya puan vereceğim çünkü yeni aldım. Nasıl bir kart olduğunu daha bilmiyorum. <laughs> Ama bu hareketlerini göre göre bakıyoruz işte. Artık azıcık daha defansa yönelik oynayacağım. Yapma. Evet, gol yedik. Oha! Yedik sanmıştım. Bravo cidden. Arkadaşlar videoda küfür olmayacak. Bu arada arkadaşlar oyun kastığı için yemin ederim sizden çok özür dilerim. Size yemin ederim daha iyi bir performans sunmak isterim. Ama maalesef oyun kasıyor arkadaşlar. Şu şöyle gözüküyor çok kötü. Şimdi öyle göstereceğim diye gol yiyeceğim. En-Nesyri mi? En-Nesyri mi? En-Nesyri mi? En-Nesyri de biz nasıl iki sıfır yenildik? Bravo. Van de Ven'i de çok beğeniyorum. Cidden çok iyi. Bravo Van Dijk. Van de Ven ya, yemin ederim. Yapma. Yapma, yapma ya. Yapma. Vur artık, bravo. Bravo be, bravo. Bir de üstüne taca. Ablam odasından çok fena bir ses geldi, inşallah bir şey olmamıştır. Koşar mı be? Ama çok hızlı ya. Nasıl koşamaz? Bomba vurdum. Normal şuta döndü. Darıma, açım dar olduğu için.
There Will be one minute added time.
Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Yendik. Sizle böyle güzel bir klasman maçı yapalım dedik.
Kurumuş dediği çamaşırlara bir bak, yarı yaş.
Hadi görüşürüz.
Kurumuş dediği çamaşırlar yarı yaş.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bu kadar oldu ya. Bu kadar oldu. Vallahi bu kadar.